Ve Romeo öldü. Hop, toplanın şimdi ara oyun vakti. Tiyatroya Geçen Gün Başlamışlar serimizin yeni bir bölümüne daha hoş geldiniz. Tiyatro tarihinde ana oyun çok ağır geldiğinde seyirci sıkılmasın diye araya konulan o eğlenceli, danslı, müzikli oyuna biz ara oyun diyoruz. Eskiden dekor değişirken seyirci sıkılmasın diye yapılan bu ara oyun günümüzde bir şeyler izlerken veya hayattan biraz mola istediğimiz zaman Instagram'da sonsuzca kaydırmalarımız gibi değil mi sizce de? Beynini boşalt, gül, sonra yeniden acı çekmeye devam et. Nerede kalmıştık? Ah Romeo, neden Romeo'sun sen? Sanatlı günler.